Evet arkadaşlar. Üç günlük kısa bir Lviv turu yapacağız. Şimdi yoldayız. Ee, arkadaşlarımı almaya gidiyorum. Biricik şoförümle. Şoförüm bir el sallasın bakayım. <laughs> Şu an çok mutlu. Evet arkadaşlar, üç gün Lviv'deyiz. Ne yapacağız? Biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. <laughs> Nerelere gideceğiz, ne yapacağız falan hepsini anlatacağım size.
Nasıl gideceğiz? Gidip gelelim daha ne bir saat, iki, iki yirmi geç uçak.
Nerede ne kadar harcadık falan gibi böyle.
Çok kötü
Ee, nerelere gidilmesi gerekiyor. Nerede kalırsanız daha rahat edersiniz falan gibi.
O suratındaki iğrenç ifade.
Ama bunlar benim dikkatimi dağıtıyor. Bu kızlarla bu iş biraz zor olacak. Neyse halledeceğiz. Çok panik oldum sizi kaybettiğim için. Vlog çekmeye çalışıyorum şurada.
Öyle yürüyorsun.
Videolarımı izlerken <laughs> İşte buraya ortalama bütçeye gelmeniz yeterli.
Bakamıyorum.
Şimdi biz iki günde toplam ne harcamışızdır?
elli dolar bozdurduk sadece.
elli dolar bozdurduk. Ee, şu an elli dolara da bin iki yüz grivni falan veriyorlar. Ama tabii bu akşama kadar herhalde bizim para suyunu çekmiş olur diye düşünüyorum.
Bu, bugün biter.
Yani üç gece için maksimum iki yüz dolar falan harcarsınız. Uçak biletine e, altı yüz liraya aldık gidiş dönüş. Bunlar önemli bilgiler. Otele ne verdik? Otele kırk beş dolar verdik. Otel dediğimizde şey Booking'den ev kiraladık. Çok merkezi bir yerde. Opera e, binasının hemen çaprazında. Lokasyon çok iyi. Her yere yakın. Arkadaşlar öldük, bittik yorgunluktan. Artık biraz otele dönüyoruz. Biraz uyuyalım dedik. Ne yaptık? Bugün hamburger yedik. High Castle'a gittik. Sonra bir kahveciye gittik. Güzel. Orayı da çektim sizin için. Ekleyeceğim. Görürsünüz. Şimdi böyle tatlış bir sokakta yürüyoruz. Çok inanılmaz tatlı ama sokak. Anlatamam <laughs> yani. Çok da, çok da tatlı değilmiş. Biraz abartmışım. Neyse. Evet arkadaşlar, High Castle'a çıkmıyoruz. Tamam mı? Heh. Sakın, çünkü bir kere inanılmaz bir rüzgar var. Çok da havası değil. Yani eğer bu aylarda falan geliyorsanız çıkmayın ama yazın geliyorsanız çıkın. Ee, yalnız önden uyarıyorum, birazcık şey yorucu çünkü çok fazla merdiven var. Gerçi bizi uyarmışlardı. Yaklaşık bir bin merdiven kadar falan çıkıyorsunuz. Aa, arkadaşlar bir Yatırım buraya geliyorsun. Canlı performanslar mevcut. Milyarlarca bira şişesi var. Bu arada burada kimse hiç beslenmiyor. Biz ona karar verdik. Çünkü bir tane market yok. Yani bir tane bulmuştuk gerçi. Ama onu bir daha bulamıyoruz. Mümkün değil yani. Bu insanlar nereden alışveriş yapıyor? Ay bunlar da beni bırakıp gittiler. Nereden alışveriş yapıyorlar? Evlerini hiç bilmiyoruz. Arkadaşlar aradığımız marketi bulduk.
Ve arkadaş.
Ay nasıl mutluyuz, nasıl anlatamam. Abi market ararsanız buraya gelin. Mekan Justice. Buraya gelelim. Mekan güzel, kaliteli.
Yani muhakkak birisine sorun yerini bulması birazcık zor.
Çok zor.
Bize iki kişi yardım etti.
Haritaya yazın, haritayı da geliyorsunuz ama burası bayağı bildiğiniz böyle. Burası ne, kilise mi bu?
Evet, kilise var solunda.
Kilisenin içinde restoran. Yani kilisenin içine girmeniz gerekiyor. İçinde de bayağı yürüyorsunuz. Kilisenin böyle içindeki binalardan birinin tam altına yapmışlar. Zaten yürümeye devam ederken et kokusunu alıyorsunuz bu arada. Arkadaşlar burası çok güzel. Kesin kahvaltı etmeye gelin.
Ya ben bir reçel bakacağım. Bunun şeyi ünlü mü?
Girişi yüz altmış grevni. Yani hiçbir şey aslında.
Deli bir şeyi.
Çünkü İstanbul'da falan böyle bir kahvaltı etmeniz biraz zor. Saat on, on çeyrekten sonra zaten şey yapamıyorsun.
Çukura gitmesinler, buraya gelsinler.
Giriş yapamıyorsun. Maksimumda bir saat oturabiliyorsun. Yarım saat ya bir saat. Tatilimizin sonuna geldik. Aramızda bir fire var. Hasta kızım.
İrem'i burada bırakıyoruz da.
Bak bakayım. <laughs> İrem'i burada bırakacağız.
Ben burada kalacağım.
Türkiye'ye getirmeyi düşünmüyoruz.
Ben iyiyim. Benim bir şeyim yok.
Mesela tatil nasıl geçti?
Çok güzel. İnanılmaz güzel. Güzel geçti. Hasta olmadım ben. Bir tane fire verdik. Güzeldi.
Bir tane fire verdik.
Evet arkadaşlar, güzel bir tatildi. Umarım siz de videodan çok memnun kalmışsınızdır. Ee, güzel bilgiler edinmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Umarım siz de <laughs> eğlenirsiniz. Artık gülmeyi keser misin lütfen?